Merhaba kriptocular, nasılsınız? Şubat ayı kapanışları ciddi satışlarla tamamlandı. Tabii her düşüş bir alım fırsatı olarak da görülebilir. Ama bunun için orta ve uzun vade pencereden bakmak gerekiyor. Bunun için geniş bir piyasa değerlendirmesi yaparak önümüzdeki aylarda nasıl pozisyon almamız gerektiğine dair bir takım doneler sunmak istiyorum. Sonrasında da Student Coin isimli projeden sponsorlu olarak bahsediyor olacağım. Amacı nedir? Ne aşamadadır? İşte yatırım fırsatı sunar mı gibi soruları yanıtlamış olacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. İyi seyirler dilerim. Şimdi Bitcoin 2 yıllık algoritmik büyüme eğrilerine baktığımız zaman ki bunlar Fibonacci sayılarını içeriyor. Yukarı yönlü trendin 3'te 2 oranında tamamlandığını burada görebiliyoruz. Yani daha önce söylediğimiz gibi 78 bin dolar seviyeleri hala olasılık dahilinde, yükseliş trendinin hala tamamlanmadığını söyleyebiliriz. Ama yukarılara yakın olduğumuzda bir gerçek. Yine 2 yıllık hareketli ortalamalarına baktığımız zaman Bitcoin için bunu daha da iyi anlayabiliyoruz. Ki şu anda bulunduğumuz 44 bin dolar seviyeleri daha önce 2011'de, 2014'te, 2017'de yaşanılan tepe noktalarıyla benzerlik gösterdiğini söyleyebiliriz. Bitcoin'in likidite oranlarına baktığımız zaman da 54 bin dolar seviyesinden rekor seviyede long pozisyonların patlatılmasını gördük geçen hafta. Yaklaşık 2,5 milyar dolar pozisyon buhar oldu. Şu anda oranlar makul seviyelere gelmiş durumda. Yani yaşadığımız piyasa satışlarının manipülatif bir hareket olmadığını söyleyebilirim şu anda. Doğal bir düzeltme yaşıyoruz. Yine haftalık ya da birkaç aylık bakanlar için tehlikeli sularda olduğumuzu söyleyelim. Mart ayı iyi başlamadı ama umarım iyi tamamlanır diyorum. Bu tarz zamanlarda günlük kar almak için DCA yani Dollar Cost Average yöntemi kullanılabilir. Yine ortalama dediğimiz yöntem kullanılabilir. Ama benim yaptığım piyasadan bağımsız yeni altcoin incelemeleri oluyor. Yatırımları, fırsatları kovalamak adına. Peki Student Coin'i bunlardan biri mi? Bu proje özelinde nasıl portföye proje alıyorum veya almıyorum? Yatırım değeri var mı yok mu? Potansiyeli nedir gibi soruları yanıtlayalım. Projenin ismi adı üstünde üniversite öğrencilerinin kullanılmasının hedeflendiği bir token yaratılmış. Buradaki amaç yazılım bilgisi olmayan kripto para kullanıcılarının tıpkı sosyal medya hesabı açmak kadar kolay bir şekilde işte akıllı kontrat yazmalarını, token çıkartmalarını, startup başlatmalarını ve NFT, Non-Fungible Token oluşturmalarını amaçlıyorlar. Ancak bunların hiçbiri şu anda hazır değil. Sadece bu şekilde bir demo ekranları paylaşılmış. Yani şu anda hazır kullanabileceğimiz bir ürünleri yok. Bunlar da 2021'in 3. çeyreğinde hazır olacağını söylüyorlar yol haritasına göre. Ancak token şu anda borsalarda listeleniyor, piyasaya sürülmüş.
Yani bir takım vaatler var ve bunların gerçekleşmesini bekleyeceğiz anlamına geliyor. Hazır bir ürünün olmaması yatırım kriterlerimiz açısından negatif bir durum. Bunları gerçekleştirmek için bir altyapı olması gerekiyor. Şu anda Ethereum ağında çalışıyor bu proje. Yani standart bir ERC20 token. Onu da Etherscan üzerinden buradan kontrol edebiliriz. İşte toplam 10 milyar token üretilmiş. 278 farklı cüzdanda depolanıyor bu tokenlar. Kontrat sayfasına baktığımız zaman standart olarak birkaç parametre girilmesi gereken birkaç parametre girilmiş. İşte token'ın ismi, total supply, desimal değeri virgülden sonraki değer 2 gibi birkaç satırlık bir kod ya da akıllı kontrat, artık ne derseniz. Şimdi tekrar ana sayfadan devam edelim. STC DEX terminalinden, yani borsalarından söz ediyorlar. Burada tokenların takip edilebilmesi adına ve alınıp satılabilmesi adına. Bununla da ilgili bir takım ekran görüntüleri paylaşılmış. Gene 2021'in 3. çeyreğinde aktif hale geleceği söyleniyor. Yani bu ekran görüntülerini herkes yapabilir. Şu aşamada tatmin edici değil kesinlikle. Üniversite ekosisteminin hedeflendiğini söylemiştik. İşte dünya çapında 500'den fazla üniversitenin bu token'ı kullanması hedefleniyor. Burada üniversitelerin listesi de var. Ancak bunlarla herhangi bir resmi doğrudan bir anlaşma ya da bağlantı bulamadım. Bir tanesi haricinde, o da Polonya Leona Kozmingo Üniversitesi. Bu üniversitede sanırım burada bir öğrenci kulübü olarak temelleri atılan bir proje olmuş. Çünkü takıma da baktığımız zaman Polonyalılardan oluşan bir takıma sahip. Şirketin CEO'su mezuniyet sonrasında Crypto Holding isimli şirketi kurmuş. Şirketin merkezi Varşova. Yine CTO aynı üniversiteden ekonomi mezunu. Bir yazılım geçmişi olmaması en büyük dezavantaj. Yine benim yatırım kriterlerim arasında. Yine ana sayfadan devam ettiğimiz zaman Waves borsasında listelendiği söylenmiş ama açık bir tahta bulamadım. Waves ağında bir tokenları var, doğru, ama açık bir tahta değil. Onun haricinde Uniswap ve CoinTiger borsalarında şu anda işlem görüyor. Burada CoinGecko verilerindeki borsa listesine de bakalım. 300 bin dolarlık bir hacim görünüyor. Bu da benim yatırım kriterlerim arasında negatif bir unsur. 1 milyon doların altında derinliği olmayan, hacmi olmayan projeleri portföye almıyorum. Şimdi CoinTiger grafiğine gitti bakalım. Düzgün bir yükseliş trendi var. Ancak tahtada satıcılar ağırlıklı. Buradan çıkarttığım sonuçta şirketin kendi elinde bulundurduğu tokenlarla alım yönlü baskı uyguladığı grafiğe şüphesi uyandırdı bende. Ki bir yandan da token satışı devam ediyor şu anda. Hatta Nisan ayına kadar böyle aşamalı olarak devam edecekmiş farklı bonus miktarlarında. Token fiyatı şu anda her ne kadar borsada satılan Fiyatla aynı olsa da burada bir takım bonuslarla birlikte piyasadan bir tık daha ucuza almak söz konusu oluyor. Nisan'a kadar devam edecek bir ICO. ICO'nun bana verdiği mesajda fonlar toplansın, ileride bakarız ne olacağına şeklinde bir mesaj alıyorum. Hatta burada 2.5 milyon dolarlık bir fon biriktiği söyleniyor. Şimdi Launchpad'e baktığımız zaman Coinbase, MetaMask veya kredi kartıyla token satın almak mümkün. Mesela MetaMask'a tıklayalım. Burada verilen Ethereum adresini gönderilen Ethereum'lar otomatikman STC token'ına çevrilip platforma yansıtılıyormuş. Bu da bana DEX mantığından çok indoor bir şekilde yapıldığını gösteriyor satışların. Dolayısıyla burada yazılan 2.5 milyon doları ben kontrol edemiyorum, check yapamıyorum. Bu yüzden de inandırıcı gelmiyor bu miktar. Tekrar ana sayfaya dönelim. Token çıkartmak, işte bunları platformda takas edebilmek gibi hedeflerden söz etmiştik ki bunlar bana gayet sıradan geliyor. Yol haritasına baktığımız zaman 2021'in 3. çeyreğinde borsa terminali, son çeyreğinde de tam sürüm ve 2022'de de yol haritası sonlanıyor. Aslında her şeyin başladığı noktada işimiz bitiyor demişler. Bu da benim için bir olumsuz faktör. En önemli kriteri de sona sakladım. O da white paper. Hazırlanan white paper'da teknik dokümandan ziyade daha çok bir el broşürü gibi. Yani yapmak istedikleri işin teknik detaylarına dair bir özelliğinin olmadığını bana söylüyor. Yani daha çok marketinge dayalı bir iş olduğu izlenimi. İlk bakacağımız özellikle token metricsleri, dağılımları ve bunların ne için kullanılacağına dair veriler. Ama burada bir tablo yer alıyor. İşte tabloda evet Bitcoin ile karşılaştırması yapılmış. Bu da yanlış bana göre. İşte Launchpad'de toplam 6 milyar token satılacakmış. 25 milyonu pre-ICO ile satılmış. 0.20 0.0025 dolardan. Yani ön satışta alanlar şu anda zaten yaklaşık bir 4 katı yaptılar. Burada ICO aşamalarında satılacak tokenlar miktarları belirtilmiş. Toplam tokenların %8'i takıma ayrılmış. Yine %24'ü stratejik gelişmelere, %8'i partnerlik anlaşmalarına ayrılmış. %8'i de marketing ile harcanacak miktarmış. %50'si de token sale demişler ama token sale ile elde edilecek gelirlerin nereye gideceği ile ilgili bir veri sunulmamış bize. Yani token metrikleri tamamen yanlış ve eksik kurgulanmış diyebiliriz. Şimdi sonuca gelmek gerekirse tamam, takım gerçek kişilerden oluşuyor ancak nitelik olarak yeterli gelmedi bana. Şu anda hazır bir ürünleri yok. Bolca vaatler var. Token dağılımları doğru değil. Zaten misyon olarak da çok kısıtlı bir konu bence. Teknik altyapıları yetersiz. Yani ekosistem için yaratacakları Artı değer token metrikleriyle anladığımız proje değerinin karşılığı değil. Dolayısıyla yatırım portföyümüzde de yer alması imkansız bir proje diyebiliriz. Aslında bahsedebileceğimiz daha çok şey var. Daha uzun bir video olmaması adına burada sonlandıralım. Umarım kripto para yatırımlarınıza karar verme noktasında bir bakış açısı katabilmişimdir. Herkese bol kriptolu günler dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.